Selam arkadaşlar. Bugün biz harika bir şey keşfettik biliyor musunuz? Çamaşır makinemize inanamadık. Çamaşır makinesini çalıştırıyoruz ve içinden sürprizler çıkıyor. Bu nasıl olabilir? Erdem, sence nasıl olabilir bu böyle? Ah, çok şaşırdık.
Tuvaleti ben biliyorum onu. Ben biliyorum.
Şimdi tekrar gösterelim mi arkadaşlara da?
Hı?
Evet, hadi bakalım başlat şimdi. Bakın içinde hiçbir şey yok. Gördünüz mü? Boş içi. Evet Erdem, kapat. Kapat. Şimdi çalıştır. Bakın şimdi çalışacak ve daha sonra içinden sürpriz çıkıyor. Evet, böyle dönüyor, çalışıyor. Bitmesini bekliyoruz şimdi. Acaba bu sefer de verecek mi bize sürpriz? Acaba içinden sürpriz çıkacak mı tekrar? Biraz önce çok şaşırdık değil mi Erdem? İçinden sürpriz çıktı. Nasıl oldu bu acaba ya? Ha, içinden sürpriz toy box çıktı. Erdem.
Ben nasıl tuttum?
Ha, tekrar deneyelim mi Erdem bunu? Tekrar deneyelim. Acaba başka toy box verecek mi bize? İçinden başka sürpriz çıkacak mı? Hadi tekrar çalıştıralım. Şimdi bu burada beklesin. Şurada dursun böyle. Sen tekrar çalıştır. Kısa programa çalıştır ama, tamam mı? Hemen bitsin. Kısa da çalıştır. Evet. Evet. Çok heyecanlı. Acaba tekrar sürpriz çıkacak mı? Çok heyecanlı. Başladı şimdi. Dönüyor. Acaba tekrar sürpriz çıkacak mı? Sürpriz çıkacak mı? Bitti. Ha, Erdem. Aa, inanmıyorum. Tekrar sürpriz çıktı bize. Ha, ne çıktı? Kırmızı toy box. Ha, wow. Yan yana koy, yan yana. Yan yana koy, tekrar çalıştıralım, tamam mı? Acaba tekrar çıkacak mı? Hadi çok heyecanlı. Çok heyecanlı, tekrar çıkacak mı? Kısa da çalıştır, hemen bitsin, tamam mı? Hadi başlat. İçi boş, gördünüz mü arkadaşlar? İçi boş. Çalıştırıyoruz ve içinden toy box çıkıyor bize. Toy box veriyor bu makina. Ah, çok güzel. Kısa da çalıştır. Kısa program.
Ya şurada atasın.
Kısa program. Evet, başlat. Evet. Şimdi tekrar çalıştırdık. Acaba toy box verecek mi bize? Sence?
Geldim.
Ay, çalışıyor. Acaba toy box çıkacak mı içinden? Sence Erdem?
Süper.
Bize sürpriz verecek mi tekrar? Ha? Sürpriz verecek mi bize?
Geldik.
Ya, ay çok heyecanlı. Evet, az kaldı bitmesine.
Gördüm ben.
Şimdi bitecek. Evet.
Gördüm. Gördüm ben birazdan.
Aa, İnanmıyorum, gene çıktı.
Birazdan gördüm.
Hangi renk çıktı bu sefer?
Pembe.
Aa, bakayım. Aa, çok güzel.
Hadi bunu yapayım mı?
Toy box. Bu makine Sihirli olmalı. Bize her çalışmada sürpriz verdi. Evet, artık bu kadar yeter.
Bu da bir, bir bu da şeyi şeyi gel.
Şifre mi var orada?
Ha? Ne yapıyor?
Ha, şifresi varmış. Aa, çok güzel. Tamam, şimdi makineyi kenara bırakalım. Bu kadar sürpriz yeter bize. Biz bugün bunları açalım. Daha sonra gene belki sürpriz verir. Hadi başlayalım açmaya. Önce hangi rengi açalım?
Önde abi.
Mavi. Hadi aç bakalım. Acaba bu sürprizlerin içinden ne çıkacak? Çamaşır makinesi bize bir sürü sürpriz toy box verdi. Ne çıktı? Ondan bizim vardı. İki tane oldu. Yaşasın. Bu çok güzel bir oyuncak. Hadi hemen aç tak. Nasıl olduğunu göster. Bundan bize daha önce çıkmıştı değil mi? Evet, hadi tak bakalım. Evet, tamam, takıldı. Şimdi yap bakalım. Bu çok güzel. Tamam, şimdi diğerini açalım. Dur şu çöpleri şöyle çekelim.
Bir de sakızını bu
Şimdi hangi rengi açıyoruz? O sakızını açma. O sakızı dursun. Açma açma.
yok çöpe attı, çöpe attı.
Hayır hayır, onu açma.
Bunu bak.
Aa.
Çöpe attı.
Tamam. Hadi şimdi hangi renk?
Çıkmış.
Bence pembeyi açalım.
Bu saatte, o saatte, o saatte, o saatte.
Pembeyi açalım mı şimdi?
O suyun tasını tutuyor.
Ne çıkmış bakayım? Şöyle gösterelim.
<laughs>
<gasps> Wow, burada çok güzel uzaylılar var burada. <gasps> Yoksa bunlar mı yaptı sihri Erdem? Çamaşır makinesinden buraya mı ışınlandılar? <gasps> Gördünüz mü arkadaşlar, uzaylılar var. Çamaşır makinesinin içinden uzaylılar çıktı.
Burada şeyi, şeyi müşteri yapıyor.
Ya tamam, şimdi de pembeyi açalım. Acaba pembeden de uzaylılar çıkacak mı? O da mı uzaylı yoksa?
Ben de
Evet, pembeyi açıyoruz.
ben de pembe pembe.
Pembe. Sıra pembede arkadaşlar. Bakalım bunun içinden ne çıkacak?
Mavi çıktı bak.
Ne çıktı? <gasps> Bu da ne? Aa, daha önce bize böyle bir şey çıkmamıştı. Arkadaşlar bu bir metreymiş. İlk defa böyle bir oyuncak çıktı bize. Metre şeklinde oyuncak. Değil mi Erdem? Tamam, onu şimdi ayırıyoruz kenara. Şimdi sıra kırmızı oyuncakta. Acaba kırmızıdan ne çıkacak Erdem? Kutusu.
Aa!
Ha!
Bu, bunu yani bunun soyu bunun bunun sımıdı yağdı.
Bu ne? Daha önce kırmızısı çıkmıştı, evet. Bu neydi ama? Onu bilmiyorum ben. Aa, anahtar şeklinde çıktı. Anahtar mı bu?
Aa, pencere gibi ama anahtar galiba. Evet, sürprizlerimiz bu kadar. Bunun kağıtlarından ne çıkmış? Bunun sakızından böyle bir labirent çıkmış. Bundan ne çıkmış?
Bakayım bir. Bakayım.
Dur şunu da açalım.
Bakayım.
Sakızlarını atıyoruz arkadaşlar biz çöpe. Sakızları çok kötü çünkü. Şuraya koyalım bunu da. Buradan ne çıktı? Şunu da düzeltelim. <gasps> Aa, uzaylı dişini fırçalıyor. Bakın. Hem de üç tane diş fırçası. Üçlü. Oradan da labirent çıktı. Buradan ne çıkmış? Buradan da uzaylılar çıktı. Evet, sürprizlerimiz bu kadardı. Erdem, ne yapıyoruz? Ne diyorduk?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Hoşça kalın.